Herkese merhaba arkadaşlar. Kriptoloji Mining'e hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir sistemle alakalı tanıtım videosu yapacağım. İsmi AllOfMiner. Kendisi farklı bir arayüze sahip. E, bu sistemde üç tane coin'in kazımını yapabiliyorsunuz. Bunlar miktar olarak değişkenlik gösteriyor. Amorti süresi olarak hepsini göstereceğim kısaca. üç tane para birimi var demiştim. Bunlar Litecoin, Dogecoin ve Dashcoin olarak değişiyor. Bunların depozitini hemen göstereyim şöyle kısaca. Arkadaşlar günlük programlar var. Mesela ben e, Dogecoin üzerinden e, örnekleyeyim. Genel olarak diğerlerinin de yapılanması aynı. Mesela yüz Doge'ye attığınız zaman ort- ortalama size verdiği bir altı aylık bir profil var. altı aylık profil ortalama bir ay bir haftada amorti olmakta. yüz, yüz Dogecoin ve bin Dogecoin arasındaki miktar için bunu söylüyorlar. Bu programı alabiliyorsunuz. Eğer diyelim ki daha kısa sürede amorti olmasını istiyorsanız bir ayda amorti olan tek program ortalama elli bin Doge'lik bir pakette var. Bunun yanı sıra en yakın zamanda yani yatırıma uygun miktarda ise yani bin Doge ve yedi bin Doge arasındaki bir tutar için gayet iyi, yüzde doksanı amorti oluyor bir ayda. Ee, yani bir ay beş günde falan ortalama amorti olma süresi var. yüzde doksanını çıkarıyor ilk bir ayda. Yani dok-, sekiz yüz yetmiş Doge diye düşünün. bin Doge'ni bin Doge olarak attığınızda. Ondan sonraki ilk bir hafta içerisinde amorti olma süresi oluşuyor. Hatta bu coin'inki büyük ihtimalle bir ay iki hafta civarı falan olması gerekiyor. Arkadaşlar sisteme yatırımlarınız bu şekilde mantık çerçevesinde düşünerek yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Litecoin'inki de aynı şekilde ve Dashcoin'inki de aynı şekilde, hepsi aynı profilde, aynı amorti olma sürelerinde geçerli. Miktar olarak birazcık uygun olanı bin Doge ve yedi bin Doge arasındaki diye düşünüyorum. Ortalama bin Doge şu an bir buçuk lira bandında ve bin beş yüz T L'ye denk gelmekte arkadaşlar. Bunun yanı sıra sistemde depozit etmek istediğiniz bir şey olduğu zaman alt tarafından geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Arkadaşlar sisteme yatırım yapmak istediğinizde hemen şöyle dashboard'a geliyorsunuz. Alt tarafından deposit more diyorsunuz. Ve Dogecoin'i seçiyorsunuz veya Litecoin'i şuraya click here dediği kısma buradaki cüzdan adresini kopyalıyorsunuz. Ondan sonra Binance'a geçip çekme işleminden hemen kısaca bu işlemi görebilirsiniz. Arkadaşlar sistem uzun vadeli olduğu için ben güvenilir olduğunu düşünüyorum ilerisi için. Çünkü kısa sürede yüzde onluk bir profil izleyen her sistem ortalama patladı kısa bir sürede vaat edenler.
Bu sistem birazcık daha uzun yatırımcısını mutlu edeceğini düşünüyorum ve ileri kapsamlı olduğunu tahmin ediyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar Affiliate dedikleri burada sizin kendinize ait referans programınız var. Burada profiller ve ortalama kazım hızları gözükecek. Arkadaşlar bu sistemle ilgili olarak aklınıza takılacak herhangi bir şey olursa aşağıya yazarsanız hepinize yardımcı olmaya çalışan biriyim zaten, biliyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar hemen kısaca şeylerinden bahsedeyim. Telegram kanalları var burada. Kendilerine ait bir arayüzleri var. Buradan bilgilendirme vesaire kişilerle alakalı olarak ulaşabilirsiniz. Kendilerine ait bir support sistemleri var. Buradan hemen tıklayarak mesela gidebiliyorsunuz. Bunun dışındaki kısımda ise başka bir şey yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.